Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA kariyer serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz üç tane oyuncu almıştık. Bir önceki bölümde lig öncesi hazırlık yapmıştık. Şu anda yine scout ekibimiz bakalım dört beş adet oyuncu buldu. Hatta dört beşten de fazla ama alabileceğimiz dört beş arkadaşlar. Şimdi burada iki adet altyapıdan kaleci bulduk arkadaşlar. Gavin Bazunu ve Martin van der Voort arkadaşlar. Bunlardan birini alabilsek bizim için iyi olur. Onun haricinde orta sahaya da ihtiyacımız vardı. Onun için öncelikle arkadaşlar şurada Mbamba defans ortada da oynuyor. Bu benim için çok önemli bir şey. Alfay Devin, onun haricinde bir de Hannibal Mejbri arkadaşlar. on dokuz yaşında, bu çocuğu alabilsek gerçekten çok iyi olur. Bunlarla ilgili araştırma yapacağız. O arada oyuncu da satmamız lazım. Yoksa alamayız. Özellikle Mbamba'nın üzerinde yoğunlaşacağım. Bakalım olursa güzel olur bizim için. Öyle söyleyeyim. Evet. Bir bölümde de toplamda dört veya beş maç yapacağım. Öyle söyleyeyim. Evet, Radakovic için bir teklif geldi. Hemen bakalım. Oyuncu takas mı diyor da. Evet, Radakovic'e dört milyon civarı bir teklif verilebilirmiş. Biz konuşalım, bir görüşelim. dört milyon civarına satarsak çok iyi olur bizim için. Yerine adam buluruz yani, sıkıntı yok. Evet, takas oyuncusunu çıkar. Şöyle. Tamam. Kabul ederse muazzam olur. Anlaştık. Çok güzel. Radakovic'i dört milyon euroya okutabiliriz. Böyle bir ihtimal var. Bu arada maçlarında durumu belli değil. O da giderse çok iyi olacak. Evet. Bunları direkt simüle ediyorum arkadaşlar. Hatta e, antrenman günleri atla diyelim arkadaşlar. Tam e-posta iletirinde duralım. Bir daha kesmesin önümüzü. Evet, Eren Derdiyok satıldı. Maçı da için iki milyon dokuz yüz elli bin euro. Kabul edelim. Olsun, güzel para. Eyvallah. Neyse, serbest kalma bedelini ödeyen olursa satarım. Onun haricinde satmayacağım. Hızlı koşan bir oyuncu çünkü. Lazım bize böyle oyuncular. Evet. İlerleyelim. Ondan sonra tahmin ediyorum bir haftaya falan oyuncularla ilgili, scout ettiğimiz oyuncularla ilgili bilgiler gelecek. Evet. Anastasios Giovannis'e bir teklif gelmiş. Evet, şimdi altı milyon euroya kadar bir istek yapabiliyoruz. Hemen bir bakalım. Bir altı milyon euroya kadar bir para getirirsek ondan muazzam olur. Aklımda birkaç oyuncu var, daha var Süper Lig'den. Evet, takas oyuncusunu çıkar. Direkt abi altı milyon euro teklif edeceğim.
Kabul etmezse beş beş yüze falan. Bu kim ya? Reddit abi. Bunu bir görsek bizim için iyi olur zaten. Evet. Bunların bayağı düşmüş ya. Evet, bu biraz yüksek. Bu da yüksek. En son kaleciye bakalım o zaman. Mbamba'dan bir başlayalım. bir milyon yedi yüz istiyorlar. bir milyona, bir milyon üç yüze falan kapatsak bizim için çok iyi olmaz mı ya? Teklif. Gel abi bir milyon üç yüze gel anlaşalım. Sonra ben gideyim. Bu arada yani merak ettim. Stoperimiz mi? Sol, ben bilmiyorum yani oyuncu. Kabul edelim ya. Ali Sowe. Ha tamam. Şu bizim santrafor büyük ihtimal. Tamam, onunla birlikte altı yüz elli değil beş yüz elli verirsen kabulüm. altı yüz elli diyor. Tamam, kabul et hadi eyvallah. Anlaştık. Evet, Mbamba cepte, bununla görüşeceğiz. Bu kenarda bir dursun arkadaşlar. Hiçbiriyle ilgili bir görüşme yapabiliriz şu an. Merkezi orta saha. Bir görüşelim bakalım. Onu da bir iki yüz, bir üç yüze kapatırsak çok şey olur. bir dört yüz. Güzel bir teklif. Tamam, kabul edelim. Hiç uğraşmayacağım. Lavia, evet. Ee, Lavia nasıl bir teklif götürsek? bir milyon euro alırsam alırım ya. Onun harici teklifleri bilmiyorum. Bakalım ama. Abi bir milyon net. Teklifim net. bir iki yüz. Tam bir yüze veriyorsan anlaştık. Tamam, anlaştık. Güzel. Şimdi bu üç oyuncuyla da bir görüşme yapalım. <coughs> Bu transferi bitirelim. Evet, dört yüz euro maaş istiyor. Direkt kabul ediyorum. Gel. Sen bizden bundan sonra. Mbamba'yı aldık arkadaşlar. Lavia'yla da bir görüşme yapalım hemen. Onu da takımımıza katalım.
Evet, anlaştık gibi bununla da. Evet. İmza primi istiyor. Vermiyorum. Bu yaşta bir oyuncu için. Tamam. bin beş yüz euro maaş istiyor. Sıkıntı yok. Verelim. Anlaştık bununla da. Lavia'da takımımıza kattık arkadaşlar. Şimdi Hejbi ile konuşacağız. Bu biraz bizim için önemli bir oyuncu. Maaşı biraz yüksek olabilir. Bakalım. Evet, yedi bin euro maaş istiyor. İmza primini kaldırıyorum. Umarım kabul eder. yedi bin euro yüksek. Güzel. Kabul etti. Ee, şimdi Devin kaldı. Devin'le de konuşuruz. Onun haricinde farklı bir oyuncuya bakmayacağım şimdi. Hatta Devin'le ilgili takasa da girerdik ama neyse. Evet, beş yüz bin euro teklif ettim bakalım. altı yüz elli bin euro diyor. <coughs> beş yüz elli anlaşalım. Hadi gel. Anlaştık. beş yüz elli bin euroya da Devin'i aldık arkadaşlar. Hemen görüşmemizi yapalım. Evet, Devin'e de teklifimizi yaptık. Güzel, kabul etti. Anlaştık. Şimdi şunlardan birini denesem mi? Bu gelmez ki ya. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Bazunu. Gavin Bazunu bakalım. Takasa gidebilirim aslında ama bir deneyeyim ya takas. Santraforlar. C S ile bir deneyelim mi? Evet. Şimdi transfer ücretini biraz düşürürsek anlaşabiliriz. yedi yüz elli bin diyor. altı yüz elli anlaşalım ya. Çünkü maaş verecek bütçemiz de kalmıyor arkadaşlar. Şimdi öyle düşünelim. Anlaştık, güzel. Çok güzel. Evet, Bazuni'den bir görüşelim. Maaşını verelim. Ondan sonra bir transfer yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Tamam. Zaten direkt ilk on bir alırız Bazuni'miz. beş yıllık bir sözleşme.
Güzel. Gavin Bazanu'yla da anlaştık arkadaşlar. Onunla kadromuza kattık. Son bir oyuncu bakacağım arkadaşlar. Ee, Scarlett diye bir oyuncu arkadaşlar. Santrafor oynuyor. O da benim araştırmalarım sonucunda e, bulduğum bir oyuncu. Öyle söyleyeyim. Buna rastgele bir teklif yapacağım. bir buçuk milyon euro civarı. Bakalım kabul olacak mı? Çünkü önemli yedek forvete de ihtiyacımız var biliyorsunuz. Bakalım ne kadar bütçemiz var. Şöyle bir teklif yapalım. bir dört yüz elli istedi. Düşürürüz ya. Güzel, iyi denk getirdik. bir üç yüz elli tam kabul abi. Evet, Scarlett'la da bir görüşme yapalım. Ondan sonrasında arkadaşlar taktiklerimizi yapacağız. Kabul diyelim. İmza primini de verelim arkadaşlar. Bu da güzel bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Onun haricinde ee, kiralama yetkisi verelim buna. Yok, kiralık vermiyorlarmış, tamam. Şimdi gelelim kadromuza. Taktiğimizi izleyeceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için. Yani dizilişte şöyle bir diziliş kullanmayı düşünüyorum. Bakalım. Yani Romero'yu arkadaşlar Giovanni'sin yerine alacağım. Bu sağ kanat olur değil mi? Tamam. Şöyle açalım. Sağ kanat. Beritze ile de şimdi Musa'yı değiştirelim. Musa orada iyi iş yapar. Scarlett'ı da biraz öne alabiliriz. Hatta şurada dursun. Devin var bir de. Onu da şimdi ayarlayacağız. Evet, Devin'i öne alabiliriz. Ama bakalım orada alternatif Lavia var bir de. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz böyle şimdilik, duruma göre değiştirebiliriz. İşte başka oyuncular da alabiliriz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle bunu da ileri alalım. Şimdi taktiğimize gelelim. Şimdi arkadaşlar <sighs> dengeli oynayacağız. Genişliğimiz biraz olacak. Çünkü e, hızlı oyuncularımız var. Öyle söyleyeyim. Genişliğimiz bir yetmiş iki olsun. Derinlikte biraz verelim. Arkadaşlar şimdi biz e, hızlı oyun kuracağız. Topa sahip olacağız ayrıca. Bu bizim için çok önemli. Evet, ortalarda şu şekilde içeride olalım. Tamam. Şimdi onun haricinde talimatlara gelelim. Mokoko. Evet, şimdi bu adamın aralara kaçması lazım. Aynen, arkaya koşu yap.
Romero'nun açıkta kalması lazım. Aynı şekilde Musa'nın da açıkta kalması lazım. E, Pedrinho burada. Ortalarda ceza sahası dışında kalacak şutlar için. Atakta da arkadaşlar ileri çıksın mı? Çıksın. Tamam. Şimdi Lavia'nın burada çok sert kesmesi lazım topları. Agresif top kesme yaptık. Tamamdır. Kaydedelim ve arkadaşlar ilk lig maçımıza başlayalım. Evet, Ankaragücü Başakşehir bir basın toplantısı yapalım.
Hi guys, thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Evet, Ankaragücü sezon öncesinde sergilediği formla taraftarların sezon beklentilerini yükseltti. Bu durum ilk resmi maçınızdan önce kadroyu nasıl etkileyecek? Hemen cevaplayalım. Takımıma inanıyorum diyelim. Diğer soruyu alalım hemen. Takımınız ligi alt sıralarda bitirmemek için mücadele verebilir mi? Evet. Kadromuzun kapasitesi var diyelim. Dortmund takımından yapılan Moukoko transferi yılın en büyük pazarlıklarından birine sahne oldu. Başakşehir karşısında ilk maçından ne bekliyorsunuz? Doğru kişi olduğunu kanıtlayacak diyelim arkadaşlar ve maçımıza geçelim.
Okay guys, we'll be wrapping it up.
Evet arkadaşlar, Ankaragücü Başakşehir maçımız başlıyor.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Gerçekten zor bir maç. İlk maçımız gerçekten çok zor. Bu ligin en iddialı rakiplerinden biri.
I'm your match commentator Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson.
Öyle söyleyeyim, şampiyonluk yolunda. Bakalım nasıl bir maç olacak.
And you can really sense the anticipation.
Evet. Döndü aşağı Musa. Evet, Musa çok hızlı gitti.
Oh, surely!
Uf. Devin atamadı ya.
Oh, he's missed the chance to open the scoring.
Well, that would have been a great start to the...
Evet arkadaşlar, Shadow Play kaynaklı bir hata yaşadım. Bir maç gitti arkadaşlar. Galatasaray maçı. O maçı göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Öyle söyleyeyim sizlere. Buradan devam ediyorum. Maç sıfır sıfır Ankaragücü Sivasspor. Galatasaray'la bir maç yaptık arkadaşlar. üç bir kazandık. O bir maç dediğim o işte. Neyse, buradan biz devam edelim.
Well, we wondered if this... That's an interesting pass. Well, sadly, a bit of a tame effort, that one, and far too close to the goalkeeper.
Evet, Lavia. Lavia gidiyor. Güzel döndü orada. İyi gidiyor Lavia.
thirty minutes to go then.
Abi iyi yer attı. Hadi. Hadi be, alamadık.
Good pressure high up the pitch.
Döndü aşağı Devin.
Good looking ball. Must be!
Devin vurdu. Kaleci ikinci pozisyon.
It's still alive.
Hadi be.
Finally gathered by the keeper.
Evet, rakip iyi geliyor bayağı ya.
Might be able to get in behind the defence.
Oyuncumuz sakat bu arada, Marlon.
Can he give them the lead? Oh, a goal!
Oo, yedik.
There it is! And the crowd Stunned into silence.
Yapacak bir şey yok. Max Greyer.
Well, here's the replay.
Rakip.
He might be able to profit from the wide position.
Evet, rakip gene tehlikeli geliyor.
Oh, that's a penalty, and at a crucial phase in the game.
Penaltı. Elimize vurdu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten yani. Ama burada da elimiz yani. Bariz açık ya.
So making the substitution now.
Neyse.
And this might mean job done.
Çok iyi be Bazunu abi.
And the keeper denies them from the spot. Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
Şu kalecinin hakkını verin ya. Vallahi takım yazık ya.
Well, the clearance half-hearted.
Abi yapmayın şunu artık ya.
Shot blocked, but still alive.
Gözünüzü seveyim ya.
Well placed.
Bakalım.
Well, almost at full time, and this is not really what the home fans had in mind. Stuart, interested to get your thoughts as always.
Evet.
Well, they've certainly lacked a goal threat up to this point.
Scarlett.
There's been little invention, no real combination play around the box.
Scarlett.
Oh, Stuart, a chance!
Gol be.
And a goal! The equaliser!
Mokoko. Yusuf Mokoko.
So typical of this fixture to throw up a scenario like this.
Taraftarının yanına gidiyor. Yusuf Mokoko. Adamım ya. Adamın dibisi.
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate here, and he makes the finish look so easy.
Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi.
What a good goal that is.
So back underway following the equaliser. Well, if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
Hadi abi. Sen ciddi misin?
Well, they're certainly thinking about a winner.
Ciddi misin?
Well, hit with ferocity when accuracy was required.
Ciddi misin? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Son saniye. Arkadaşlar şunu atsak bitti ya. Neyse. En azından potansiyelimiz olduğunu biliyoruz. Bu potansiyel yavaş yavaş gelişecek arkadaşlar.
So the final whistle and the end of an evenly fought contest, but focusing on the, the cutback.
Bu maç bir bir bitti. Başakşehir diyorum ki düzeltiyorum. İstanbulspor'la e, bir maçım var. O maça gidelim hemen. Bakalım, kazanmamız lazım. Kazanmamız şart.
Will he be hard to stop again?
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
Stay with us on E A T V.
Ankaragücü İstanbulspor.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Yani rakibimiz kolay gibi gözükse de küçümsemeyeceğiz hiçbir zaman. Ne olur ne olmaz.
And to stay onside.
Evet, Mokoko. Mokoko.
Can he put them in front? He's foiled them on his own.
Gitti pozisyon.
And dispossessed.
Kaptırdık. Hadi abi kalk ya. Öf.
And that's a well-timed pass.
İtiraz ediyor orada ya. Biz burada ne yapıyoruz? Adam itiraz ediyor. Evet, yedik.
In it goes! The goal for one nil, and that changes the dynamic.
Yani kadro dışı gelebilir. Bakalım.
This looks interesting.
Lavia.
This could be the equaliser.
Lavia döndü. Lavia vurdu ve gol.
And it is the equaliser.
Lavia telafi ediyor hatasını.
Well, now, that could be a huge turning point in this game.
Onun hatasından yemiştik arkadaşlar golü.
They carry the momentum.
Şu an telafi etti.
Well, it's a goal you'd expect.
Evet. Evet, Mokoko tekrar. Mokoko.
Good technique displayed. And in!
Mokoko.
Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce.
Mokoko. Çok güzel bir gol arkadaşlar.
They've delivered the goal.
Muazzam bir gol. Mokoko'dan geliyor. Çok güzel gol attı ya. Bir mod falan yapmıştım.
Them of possession.
Acaba ondan mı karıştı? Ne olduysa.
And scope for them to produce something exciting.
Şu an yavaş yavaş fark ediyorum. Evet.
Can he put it in?
Arkada gördüm onu. Tekrar bir orta. Bir kafa ve gol.
And another one!
Gol, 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 gol.
Two quick goals! Will it turn out to be the two-punch knockout?
Kim o? Onu atan kim? Onu atan kim? Pedrinho. Devir'in muazzam asisti. Pedrinho'nun muazzam vuruşu. Arkadaşlar buradan da maçı hemen simüle edelim. Evet, üç bir bitti maç. Mujakic sakatlanmış bizde. Umarım ciddi bir şeysi yoktur. Mujakic bakalım dört hafta. Evet, Osmanoğlu için teklif gelmiş. Dikkat almayalım bunu arkadaşlar. Reddediyorum. E, sıradaki maçımızı da yapalım arkadaşlar. Ümraniye Spor'la zor bir maç. Bakalım. Almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Mokoko maç öncesi gösterildi.
The man of the moment. He's been in terrific form, as evidenced by four goals in three games.
Ümraniye Spor gerçekten tehlikeli bir rakip. Ondan eminiz. Ona göre oynayacağız.
Stay with us. Hello, everyone, and welcome.
Bakalım, hata yapmamamız lazım.
What we can't complain about today is the weather.
Hataya yer yok. Evet, Ümraniyespor başlama vuruşunu yaptı.
Absolutely perfect playing conditions. I'm Derek Ray on the commentary gantry, and delighted to be joined, as always, by Stuart Robson.
Abi presimizi yapmamız lazım.
And live action coming up for you from the Turkish Super League.
Evet, güzel. Marlon. Döndü Lavia.
What might we see today, Stuart?
Well, Derek.
Evet, içeri pas yaptılar. Oo, yedik.
Surely! And a goal! They start as they mean to continue.
Dediğim gibi çok tehlikeli bir takım.
They make the opening statement.
Yani bu maçı kazanacağım diye çıkmadım arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the...
Sıkıntı bir takım. Bakalım. Evet, Mokoko.
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Çok iyi aldık. Ne oldu abi ya?
Well, that's a foul.
Sakatlık var. Sakatlık var. Vay sen. Evet, dışarı.
Well, you have to conclude, Stuart, an opportunity wasted.
Güzel.
Yeah, and the other...
An awful lot of green space to run into. Can he put it in?
Öf.
And the keeper more than equal to the task. Throw-ins given.
Bir tane daha yersek vallahi var ya, toparlayamayız herhalde ya.
And with this could Level it. And it is the equaliser.
Gol be.
Parity now. And who's to say what's going to happen next?
Romero. Muazzam bir gol. Luka Romero golünü atıyor arkadaşlar. Dakika altmış. Bakalım. Dönecek gibi ya. Dönecek gibi arkadaşlar.
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
Musa'dan güzel bir pas.
That's a really simple finish in the end.
Romero'dan da güzel bir gol. Arkadaşlar bir duraksadım. bir iki saniye gol mü değil mi diye. Offside gördüm çünkü ben. Offside yokmuş. Ben gol değil dedim hatta yani öyle söyleyeyim. Hiç sevmedim bile.
So underway again here on the back.
Sonradan fark ettim. O top çıksaydı keşke ya.
Good-looking move this.
Vallahi geliyorlar.
Opportunity must take the lead here. And they do.
Oo, dakika seksen dört.
And with so little time left, that will surely be decisive.
Evet. Hak ettiler ya. Adamlar hak etti. Vallahi diyecek bir şey yok.
Astonishing drama. Get away without a card.
Mbamba döndü orada.
Might be his last warning, though. This could square the game.
Moukoko.
And it has. Such late excitement.
Yusuf Moukoko.
And no wonder they're jumping for joy as we speak.
iki iki dakika seksen yedi. Arkadaşlar Mbamba'nın muazzam bir pası var. Bakın şurada.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
Bomboşken çok güzel bir pas. Moukoko da çok güzel dönüyor.
He was always going to score from there.
Çok güzel vuruyor. Bir golcü vuruşu geldi Moukoko'dan.
And it's level again here.
Zaten genç bir golcü o.
Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
Daha devam gelecek ama işte arkadaşlar yani ne bileyim. Evet beş maçta beş gol bu arada Moukoko. Çok iyi değil mi? Gene iki iki berabere bitti arkadaşlar.
Here and a draw. The two teams couldn't be separated.
Bakalım.
What did you make of the visitors?
Yani hiç ummuyordum böyle bir şey. Yani iki maçtır berabere gidiyoruz. Bir Galatasaray'ı yendik sadece. Bir de mağlubiyetimiz var. Yani aslında iyi. Ama kazanmamız lazım artık. O galibiyete ihtiyacımız var. Bakalım artık onda. Bir sonraki videoda İnşallah yaparız. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde de dediğim gibi beş maç beş maç ilerlemeyi düşünüyorum. Biraz hızlı bir seri olacak. Çünkü devamı da gelecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim, ondan dolayı. Şu an ligde altıncıyız. İki beraberlik dediğim gibi iki galibiyetimiz var. Bir de mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Averaja gelecek olursak averajımız bakıyorum üç averaj. Birinci Trabzonspor. Bakalım ya. Evet, sıradaki maçımızda liderler arkadaşlar Trabzonspor'la zor bir maç. Bakalım alırsak bizim için çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.